Herkese merhabalar, ben Emre Boslu. Odunsu misk hissiyatıyla kalıcılığı ve etkisi iyi olan parfümlerden birisine geliyoruz. Initio Rehab. Videomuza geçmeden önce kanalımı beğenip fikirlerinizi yorumlara belirtip eğer bu parfümü kullandıysanız onu da yorumlara yazarak videoma destek olabilirsiniz. Ama abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Keyifli seyirler diliyorum. 2018 yılında piyasaya çıkan bu parfümümüz baharat hissiyatı hiç bulunmayan, aslında lavanta ile başlayıp step step odunsu hissiyat ve misk hissiyatı devam eden, etkisi çok iyi düzeyde olan, kalıcılığı orta düzeyde olan fakat kokladığınızda size gerçekten çekici, cazip ve samimi gelen etkili parfümlerimizden birisidir. Parfümümüzü tenime 2 gündür uyguluyorum ve şunu alıyorum. Ben bu parfümü koklamaya bayılıyorum. Parfümün hissiyatında odunsuluk var. Bazı yorumlarda şunu görüyorsunuz. Spice Bomb veya Spice Bomb Extreme'e benziyor deniliyor. Böyle bir durum var. Tek farkı şu. Spice Bomb'a benziyor. Evet, renk itibariyle parfüm yoğunluğundan alıyoruz bunu. Kuruluk bakımından da biraz alıyoruz ama bir fark var. Parfümün notalarına geldiğimiz zaman son notalarında Spice Bomb Extreme ve Spice Bomb'a göre değil, Gucci ağacına bağlı olan bir hissiyat var. Bu nedir biliyor musunuz? Balzamik, odunsu, tatlı bir hissiyat. Miskle beraber birleşince orada aslında o kuru baharat yerine tamamıyla tatlı odunsu, balzamikli odunsu hissiyatı veren ve miskle beraber afrodizyak hissiyatını geliştiren, aslında buradan aldığı çekicilikle top kısmına yükselen bir parfümden bahsediyoruz. Middle kısmında bunlar olsa da aslında parfümün top kısmı etki bakımından sizi fazlasıyla memnun edecek bir parfüm. Parfümümüzün içerisindekiler kısmına gelmek istiyorum. Parfümümüzün top kısmında lavanta, bergamot, middle yani orta kısmında sedir, vetiver ve patchouli, parfümümüzün base kısmında yani bitişinde temel notalarında ise sandal ağacı, misk ve gaucho ağacı var. Az önce bahsettiğimiz gibi gaucho ağacı dediğimiz şey balzamik hissiyatı, biraz tatlı ve odunsu hissiyatla birleşmiş, yapış yapış hissiyatı olan, kalıcılık ve etkisi iyi olan parfüm. Bu parfümümüz hem unisex hem niş bir parfümdür. Yani herkes kullanabilir. Parfümün güzelliği standart niş parfümler gibi değil, her ortama uyum sağlıyor. Her mevsime, her saate uyum sağlıyor ve her türlü giyime uyum sağlıyor. Parfümü sıktığınızda teninizde hafif bir yağlılık hissiyatı olacaktır. Ben bunu seviyorum. Niye? Kış aylarındayız. Parfümü normalde yazın uzaktan sıkarım. Yani takriben şu mesafeden 25 santimden sıkarım üzerime. Fakat kış aylarında olduğumuz için tenimizde bir kuruluk hissiyatı var. Ve bu kuruluk hissiyatını gidermek için ne yapmamız lazım? Tende uygular iken, not düşüyorum buraya çünkü Yakın temaslı spreylerde açık renklerde leke bırakır. Ne olursa olsun leke bırakır. Çünkü 80 derece alkolize olsa da %20-25 oradaki değerlerde esansiyel yağ ve farklı ham maddeler var. Bu ham maddeler doğal ham maddeler. Yani siz doğada bir bitkiye sürtündüğünüzde nasıl bir leke iz bırakıyorsa aynı şey burada da var. Yani o bitkinin özü bunda olduğu için yine sizde bir leke bırakacaktır. Parfüm tenimi nemlendirdikçe de bir nemlendirici sürmüş hissiyatıyla derim yumuşayacak ve hem uzun süre kokuyu alacağım hem de sıktığım yeri az buçuk kestiriyorum artık çünkü hissiyatım da orada benim. Ve parfümümüzü mis gibi koklayacağım. Bu parfümümüz bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Keyifli seyirler, hoşça kalın.